Şimdi efendim ekrana getireceğimiz haber artık yardım yapmak da mı suç oldu dedirtecek cinsten bir haber olacak. Tekirdağ'da bir genç kız bakkala alışveriş yapmaya giriyor. Birkaç alışveriş yaptıktan sonra parası çıkışmayınca bakkal sahibi kendisine beş lira indirim yapıyor. Şimdi bunu öğrenen kızın erkek arkadaşı bakkal sahibine sen nasıl benim kız arkadaşıma beş lira indirim yaparsın diye bakkal sahibine tüple saldırıya geçiyor. İşte o dehşet anlarında güvenlik kameraları kayıttaydı, haberimizde efendim.
Yürü lan. Hayırdır? Sana yürü. Hey. Oğlum bak seni ben öldürürüm bak burada bak. Öldürürüm seni bak burada ha.
Kız arkadaşını kıskanınca gözü döndü. Suçu olmayan bakkala pet şişe ve piknik tüpü fırlattı.
otuz saniyelik bir olay. otuz liralık tutan bir malzemeyi yirmi beş liraya verdin diye.
Dehşet veren görüntüler Çorlu'da kaydedildi. Esnaf Nazım Denizli'nin bakkalına giren genç kız otuz lira tutarında su ve abur cubur aldı. Ancak kasaya geldiğinde parası denkleşmedi. Bakkal sahibi Denizli de duruma anlayış göstererek yirmi beş lira verebileceğini söyledi. Genç kızın yirmi beş lira ödeyip çıkmasından dakikalar sonra erkek arkadaşı bakkala geldi. Nazım Denizli'ye küfürler ederek arkadaşına neden indirimli ürün sattığının hesabını sordu.
Bir tane su, bir tane e, nazo aldı.
Tamam.
Bardak aldı. otuz lira dedi. Dedim tamam yirmi beş lira olsun dedim. Sen neden benim arkadaşıma yirmi beş liraya verirsin bu malı?
Bu tepkiye bir anlam veremeyen Denizli de iş yerini terk etmesini söyledi. Bunun üzerine ikili arasındaki gerilim daha da tırmandı.
Hayırdır? Sana yürü. Hey. Oğlum bak seni ben öldürürüm bak burada bak. Öldürürüm seni bak burada ha.
Kıskançlıktan gözü dönen saldırgan önce elindeki su şişesini ardından da yerden aldığı piknik tüpünü Nazım Denizli'ye fırlattı.
Yürü lan.
Tüple saldırıyor. Kayıtlar var. Su atıyor burada.
Nazım Denizli de kapısı açık duran depoya geçerek atılanlardan kendini korumaya çalıştı. Ama yaşadığı bu saldırıya hala bir anlam veremiyor.